Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Konumuz cinsel ilişkinin beyni etkilemesi nasıl oluyor? Cinsel ilişki beyni etkiler mi? Tabii ki etkiler. Zaten cinselliğin ana merkezi bizim beynimiz. Yani seviştiğimiz asıl organ, asıl beynimiz. Hep söylediğim gibi cinsellik fizyolojik bir ihtiyaç. İnsanın beslenmesi, düzenli spor yapması, zararlı alışkanlıktan uzak durması, nasıl bunlar hepsi bizim bedenimize, ruhumuza faydalıysa düzenli cinsel yaşamda beden ve beyin sağlığımız için faydalı. Araştırmalar düzenli cinsel yaşamın, düzenli cinsel ilişkinin beyne etkilerini incelemiş. Beyinde kan dolaşımını destekliyor, arttırıyor, zihni zinde tutuyor, uzun yaşamı destekliyor gibi gibi bir sürü etkisini göstermiş. Cinselliği yaşayamayan ya da düzensiz yaşayanlarda şu da görülmüş: stres, sinirlilik, huzursuzluk. Yani bu kaçınılmaz olarak kapınızı çalacak. Düzenli cinsel yaşam ne kadar önemli anlayın. Diğer taraftan bizim beynimiz aslında tam olarak cinselliğin ana merkezi. Cinselliğin başlamasının kontrolü de orada. Bunun için de bizim beynimizde oluşan bu ruhsal ve fiziksel hasarlar bizim cinsel yaşamımızı da ne yazık ki olumsuz etkiliyor. İleri yaşlarda bunayan ya da ki genç yaşta ruhsal problemler, beyniyle ilgili problemler yaşayan kişilerin cinsellikle ilgili dürtülerini kontrol edememelerinin nedeni de işte tam da bu sebepten. Peki aklıma şimdi soru belirdi. Aşkın gözü kör mü? Yani cinsellik, evet, ilişki beyin üzerine etkili. Aşk bizi ne hale getiriyor? Takıntı haline gelen aşklarda, yani karşı cinsle ilgili böyle beraber olmak için her şey yapabiliyorlar bunlar. Karşı tarafın olan kusurlarını görmüyorlar. Birlikte olmaya engel olabilecek sosyal durumları da göz ardı ediyorlar. Bunlar böyle artık o takıntı durumuna geliyorlar. Ve çalışmalar şunu göstermiş, yapılan araştırmalar. Bu aşk hormonunun etkisinde kalan bireylerin beyninde akıl yürütme ile ilgili bazı bölgelerin işlevini kaybettiği gösterilmiş. Şimdi biliyorsunuz beynimizin bizim tek besin kaynağı glikoz. İşte bu hasar alan alanlarda şeker kullanımının, yani glikoz kullanımının azaldığı görülmüş. Bu aşkta mantıklı düşünme kabiliyetinin azalmasının açıklaması olabilir. Diyelim ki aşk takıntısı var. İlaçla ya da psikoterapiyle tedavi gören kişiler, işte onların o eski zamanlardaki bu durumlarının neden olduğu bu durumda anlaşılabilir. İşte bunlara ilaç ve psikoterapi sonrasında da beyindeki bu alanların düzeldiği görülmüş. Diyelim ki Mecnun'u tedavi etmiş olsalardı, Leyla'nın Mecnun'unu tedavi etmiş olsalardı işte bu aşk belki de bu kadar efsane olmazdı. Bu durumda Leyla ile Mecnun'un da ruh sağlığının yerinde olduğunu pek de söyleyemeyiz. Tedavi olsalardı ruh sağlıkları kurtulurdu, yaşam kaliteleri artardı ama böyle efsane olurlar mıydı? Tabii ki olmazlardı. Burada bir soru daha geldi arkadaşlardan. Aşkın merkezi beyin mi kalp mi? Kalbin aslında hep Aşkın merkezi olduğu sanıldı. Hep böyle kalp, onun için simge kullanıldı ama aşkın merkezi de biliyor musunuz kalp değil. Yine beyin. Aşk beyinde başlıyor. Kadın ya da erkekten birisi ya da her ikisi birbirine ilk görüşte beğendiklerinde o beyin tarafından salgılanan maddeler bütün bünyelerini etkileniyor. O salgılanan hormonların miktarına bağlı olarak da kalp atışları hızlanıyor, nefes alışverişleri hızlanıyor, derinleşiyor, elleri terliyor, işte yüzleri kızarıyor. Yani böyle kaldı ilk gördüğün kişiye, böyle ilk aşık olduğun kişiye kalbin çarpar, yüzün kızarır ya. Yemeği içmeyi unutursun, iştahın azalır. Böyle bir sebepsiz bir mutluluk içindesindir. Sebepsiz bir hareketlilik, yerinde duramama içindesindir. Hatta böyle uykudan kesilirsin. İşte sebebi o beyinde salgılanan, aşkla beraber salgılanan kimyasallar. Aşk hastalık mı? Evet, aslında aşk duyguların aşırıya kaçmasının olduğu bir durum ve daima böyle karşıdaki cinse karşı bir derin düşünme hali. Bütün işleri boş verdiysen, sosyal hayattan kendini soyutladıysan, işte o zaman aşk yüce değil bir hastalığı gösterir. Buna göre de Leyla ile Mecnun'un hastalığı da, o efsanevi aşkı da Mecnun'un Leyla'ya obsesif, kompulsif nörozu belki de diyebiliriz. Bugün yaşasalardı Mecnun, Ferhat tedavi edilebilirlerdi. O zaman da efsane olmazlardı. Leyla'ya duyduğu efsanevi aşkla işte çöllere düşen bu Mecnun, Şirin'in sevdası uğruna dağları delen Ferhat, Aslı'ya duyduğu aşktan yanarak kül olan Kerem, işte bunların hepsi takıntılı, nörotik aşıklardı. Biz insanoğlu olarak dünyaya gelirken bir kere hayatta kalma dürtüsüyle dünyaya geliriz. İşte aşk söz konusu olduğunda mantık devre dışı kalıyor, silinir gidiyor. O hayatta kalma dürtüsü kayboluyor. Kişi acı çekmekten zevk alıyor. Gözyaşı akıtmaktan zevk alıyor. Uykusuz gecelerden, yemeksiz günler geçirmeye karşı böyle bir kapılıp gidiyor. Bazen de işte o aşk mutluluk veriyor, huzur veriyor, heyecanı arttırıyor ve hele ki karşılıklı huzur uyandıran bir aşksa. Kısacası aşk beynin yaşadığı bir hastalık. Takıntıya dönerse o noktada da mutlaka bir psikologdan ya da psikiyatristten tedavi almak gerekebiliyor. Takıntıya dönen aşklarda insanların karşı cinsle birlikte olabilmek için her şeyden vazgeçebildikleri ve bu durumda etik ihlali de dahil her şey yapabildiklerini ne yazık ki biliyoruz. Hatta buna cinayetler de dahil. Bu duruma obsesif kompulsif nöroz, yani takıntı hastalığı da diyebiliyoruz. İşte günümüz dünyasında geçmişte yaşanan bu nörotik durumları tıp ilaçla beraber psikoterapi yöntemleriyle tedavi edebiliyor. Eğer karşıya duyduğunuz aşk karşılıklı, duygular yüksek, Bir süre sonra o aşk yerini güvenli bir sevgiye bırakır. Aşk güvenilmezdir ama sevgi ılıktır, güvenilir ve karşılıklıdır. İşte o noktada bir boyut üste doğru o sevgiyi taşıyabiliyorsunuz. Eğer takıntı boyutunda birine aşıksanız ve umutsuz bir aşksa dinlediğiniz müzikler sizi daha umutsuz hale getirebilir. Çünkü çalışmalar şunu göstermiş. Müzik aşkın etkisini arttırıyor. Müzik dinlerken daha kederlenebiliyoruz ya da daha mutlu olabiliyoruz. İşte siz takıntı boyutunda bir aşk varsa ve hüzünlerinizi arttıracak müzikler dinliyorsanız o zaman aşkın sizin ve beyniniz, bedeniniz üzerindeki o zararlı etkisi artar. Takıntınız daha sabitleşir ve depresyona girme eğilimi taşıyabilirsiniz. Depresyon atağınız varsa geçmişte veya ailede depresyon öyküsü varsa o noktada böyle sizin modunuzu eksiye, negatife çekecek müzikler dinlememenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dinlediğiniz müziğin beyninize yaptığı etkiyle sevinebilirsiniz, üzülebilirsiniz. Aşk takıntı haline gelmişse de mutlaka tedavi olmalısınız. Bir süre sonra tüm yaşantınızı olumsuz etkileyebilir. Bir başkasına zarar vermenize, kendinize zarar vermenize, sosyal yaşantınızdan uzaklaşmanıza neden olabilir. Son olarak son yıllarda deneysel çalışmalarda o ihmal edilen duygular, hisler kapsamlı nörobilimsel çalışmalarda ortaya çıkarıldı ki en tipik insan duygusu olan aşk her biri evrimsel olarak iyi korunmuş, entegre edilmiş, nöronal alt tabakalar tarafından düzenlenen farklı aşamaların birbirini izleyen adımları sonucu olarak ortaya çıkıyor. Genel olarak romantik aşk olarak adlandırdığımız bu erken aşamalar kişide korku, anksiyete tepkilerini düzenleyen o limbik yapıların aktivasyonu sonucu ortaya çıkıyor. Yani bizim bilmediğimiz boyutta bir de bu işin beyinde yaşanan boyutları böyle. Buna bağlı da beynimizde bizim monoamin seviyelerimiz artıyor. Serotonin konsantrasyonlarımız, yani beyindeki serotonin konsantrasyonu azalıyor. Buna bağlı da diğer nörotransmitterlerde beyinde değişiklik oluyor. Aşkın ikinci aşamasında ne oluyor? O esas olan bağlanma sistemini düzenleyen oksitosin ve vazopressin adını verdiğimiz beyin nöropeptitleri ikinci aşamada ortaya çıkıyor. Aşkın olumlu etkilerini hem zihinsel hem fiziksel sağlık için yararlı olabileceğini bunların ortaya çıkması açıklıyor. Ancak mevcut veriler hala elimizde sınırlı ve buna göre de spekülatif ve aşırı beklenti içine girmeden Değerlendirmek de gerekiyor. Aşk beynimize iyi geleceği gibi zarar da verebiliyor. Bunu bilerek aşklarımızı yaşayalım ve bize zarar veren, başkalarına zarar veren eylemlerden uzak duralım diyorum efendim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı ve merak ettiğiniz sorular hakkında, konular hakkında aşağıya yorum yazmayı unutmayın efendim. Keyifli bir cinsel yaşam diliyorum efendim. Sağlıkla kalın.